İsmim Recai Başarı. Kışın Erbaa'dayım. Yazın köye gelip gidiyoruz. Bu sene bir afat oldu. Bağların durumu malum, göründüğü gibi. Baksana. Hiçbir şey kalmadı. Cevizler desen keza. Kirazlar sıcak suya girip çıkmış gibi oldu. Haşlamış gibi simsiyah. Kabaklar, fasulyeler, patates, toprağın yüzüne çıkan ne varsa hepsi gitti. Çok şükür canımız sağ. Ona da şükürler olsun diyeceğiz.
Güzel oluyor ama. Bunları ayıklasak daha güzel oluyor. Da çok. Şöyle bunların dibinde, şu dibinde. Şuralarda var. Şöyle.
Ben Ali Demir. Yanan bağlarımızı tekrardan toprak e, çıkan otları temizleyerek, daha sonra gübreleme yaparak ve gübreleme sonrasında sulayarak tekrar ayağa kaldıracağız inşallah. Allah'tan gelen bu razıyız artık. İnşallah bundan sonra kalan kısımlarından doğanlar bizim için inşallah yeterli olur.
Oh.